Merhaba çocuklar. Bugün sizinle bir etkinlik yapacağız. Etkinliğimizde gökyüzünü keşfedeceğiz. Nasıl mı keşfedeceğiz? Teleskop yardımımızla. Teleskop bizim gökyüzündeki gezegenleri, yıldızları, ayı görmemizi sağlayan alettir. Bu aleti yaparken ben kağıt havlu rulolarını kullandım. Ayak kısmını oluşturdum. Daha sonra kartonumu rulo şeklinde yaptım ve teleskopumun üst kısmını oluşturdum. Şimdi sizinle birlikte gökyüzünü keşfetmeye ne dersiniz? Haydi başlayalım. İlk önce ışığımı duvara yansıtıyorum. Sonra roketimle gökyüzüne gidiyorum. Gökyüzünde, karşıma bir şey çıktı. Acaba bu ne? Evet, güneş. Güneş bizim hem ışık kaynağımız hem de ısı kaynağımızdır. Şimdi biraz daha gidiyorum, gidiyorum. Karşıma Mars çıktı. Merhaba Mars. Mars kahverengi gezegendir ve dünyaya en yakın gezegen. Şimdi Mars'tan doğru gidiyorum, gidiyorum. Karşıma bir gezegen daha çıktı. Bu gezegenin adı Mavi Neptün gezegen. Ve en rüzgarlı gezegenmiş Neptün. Daha sonra biraz daha gittim ve karşımda çok sıcak olan bir gezegen var. Bu gezegenin adı Venüs. Biraz daha gidiyorum ve karşıma kocaman bir gezegen çıktı. Bu gezegenimin adı Jüpiter. Jüpiter en büyük gezegen çocuklar. Ama giderken bir tane küçük bir gezegen gördüm. Bunun adı Merkür. En küçük gezegen ve Güneş'e en yakın olan gezegenin ismi. Daha sonra halkası olan bir gezegen var. Bu gezegenin adı Satürn. Satürn'ün halkası, çevresindeki halkalar çocuklar buzullardan oluşuyor. Şimdi biraz daha gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Karşımda Uranüs var. Uranüs'te çocuklar bir gün 17 saatmiş. Çok ilginç. Şimdi gittim, gittim ve karşımda bir, çok tanıyorsunuz bunu, Ay. Evet çocuklar, Ay gece çıkar değil mi gökyüzüne? Şimdi bir tane gezegen var. Acaba bu gezegen ne bilebilecek misiniz? Evet, tahmin ettiğiniz gibi Dünya. Bizim yaşadığımız gezegen çocuklar. Şimdi etkinliğimiz burada bitti. Ben de sizden evinizde bir teleskop yapmanızı ve ailenizle birlikte gökyüzünüzü keşfetmenizi istiyorum. Hoşça kalın, görüşürüz.